Kim kime ne demiş, kim nereye gitmiş ve neler yapmış. Hızlandırılmış bir magazin turuyla hepsine beş dakikada hakim olabilirsiniz. Düğün baklavası, malum, Demet Özdemir ile Oğuzhan Koç evlilik yolunda ilk adımı atıp geçen hafta nişanlanmıştı. Kısmetse yaz sonunda evlenecekler. Çift ortak arkadaşları ile nikah öncesi tatil, damat adayının karın kasları dikkat çekti. Oysa geçen yaz o baklavalarından eser yok. Oğuzhan bir yılda sıkı çalışmış anlaşılan. I V A N A ruh eşim, Ivana Sert, İzmirli turizmci sevgilisi Sezer Dermenci ile Aralık iki bin yirmi birde Maldivler'de hayatını birleştirmişti. Mutluluğu ikinci evliliğinde bulan Ivana ile eşi, aşklarının başlangıcının ikinci yılını baş başa kutladı. Sezer Dermenci, Ivana için, o benim ruh eşim, kalbimin tek sahibi, dedi, sezonu açtı. Merve Boluğur tatil sezonunu Çeşme'de açtı. Alaçatı'da kaldığı otelin havuz başında verdiği bikinili pozları paylaşan Boluğur'un dizindeki yara bandı dikkat çekti. Ünlü oyuncunun hafif bir şekilde bacağını çarptığı öğrenildi. Atatürk filmi, başrollerini Ümit Cem Şenol ve Ayşen İnci'nin paylaşacağı, Atatürk'ün milli mücadele döneminin anlatılacağı, Kurtuluş Yolu, filminin ilk tanıtımı çekildi. Atatürk'ü canlandıracak olan Şenol, muhteşem bir senaryo bizleri bekliyor. İstanbul'un işgali ve Samsun'a çıkışı anlatıyoruz. Zübeyde Hanım rolündeki usta oyuncu Ayşen İnci ise, benim için müthiş bir gurur, diye konuştu.